Ahlak gelişimi. Piaget'in ve Kohlberg'in ahlak gelişimini kesinlikle duymuşsunuzdur sevgili arkadaşlarım. Hele hele Kohlberg'in her sene mutlaka şunları duymayan yoktur diye tahmin ediyorum. Belki ilk defa çalışanlar duymamış olabilir. Geçen yıllardan çalışan ceza itaat, saf çıkarcı, iyi çocuk, kanun düzen değil mi? Çok çok bol bol sorular gelir mutlaka. Ahlak gelişiminde kimleri göreceğiz? Kimlerin ahlak görüşünü göreceğiz? Piaget gelir mi? Gelir. Kohlberg gelir mi? Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yani çıkmadığı bir yıl hatırlamıyorum ben. iki bin altıdan bu tarafa on sekiz yıldır ÖSYM'nin sevgili arkadaşlarım. Başka kimi göreceğiz? Başka kimi göreceğiz? Başka kimi göreceğiz? Gilligan teyzemi duydunuz mu? Kohlberg'in yüksek lisans öğrencisi, aynı zamanda aşkı Chicobella'sı. İlkin sevgililermiş, sonra ayrılmışlar, sonra birbirlerini eleştirmişler. Bunu göreceğiz. Dewey'i göreceğiz mi? John Dewey'i duymuşsunuzdur. Ahlakla ilgili bir görüşü var. Hiç çıkmadı ama belki bir ihtimal ÖSYM sorabilir. Başka kimi göreceğiz? Freud'un ahlak görüşünü göreceğiz. Sadece ahlak görüşünü ama. Erikson'un sadece ahlak görüşünü göreceğiz. Bunların görüşlerini göreceğiz. Bunları daha sonra dönem dönem ayıracağız sevgili arkadaşlarım. Evet, başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar ders dışındaki yan tarafa yazmayın ne olur. Olur mu? Evet. Piaget ile başlayalım. Piaget'yi çok duydunuz. Piaget'in ayrıca zihinsel gelişimini de işleyeceğiz. Piaget'de hep yaş önemli midir? Piaget sorularında hep yaşa bakalım mı? Yaşa bağlı. Her şey yaşa bağlı. Zekada, ahlakta. Bunu yaşla düşünün sevgili arkadaşlar. Mesela birazdan da anlatacağım. beş on yaş dışa bağlı diyor ya. Ya ÖSYM size mesela yedi yaşındaki Ali diyecek. Siz de diyeceksiniz ki bu dönemde. Mutlaka o yaşı, mutlaka o dönemi belirtir sevgili arkadaşlar. Mutlaka. Yani yaşı mutlaka diğer bilim adamlarında yaşı bu kadar bariz vermiyor. Ama Piaget'in hem ahlak sorularında hem zihin sorularında yaşı mutlaka dönemi verir. Zaten ahlak gelişiminin de bilişsel gelişime paralellik gösterdiğini. Hani ben demiştim ya, ahlak buradaysa zihin burada olamıyordu. Zihin de burada olacaktı. İkisini bu, ba- bu bağlamda paralel olduğunu sevgili arkadaşlarım ve dönem dönem olduğunu vurguluyor. Piaget'de ilk başlangıçta ahlaki açıdan baktığımızda çocuklar kendi ahlak sistemini kuruverir mi? Hemen böyle üst düzey ahlaka, yoksa yetişkinler çevreyi mi dikkate alır? Yani dışa mı bağlıdır, içe mi bağlıdır? Bir anda çocuk üst düzey bir ahlak, içsel bir sistem kuramaz değil mi? Mutlaka başkalarına bağlılık olacak. Zaten dönemi de buna göre kuracağız sevgili arkadaşlar. Dıştan içe doğru. İlkin yetişkinlerin dediği ahlakı dikkate alacak. Daha doğrusu kafası da çalışmıyor. Ama bir müddet sonra kafası da çalışıyor, ahlakı da ona bağlı. O zaman sizin bileceğiniz aslında başkalarına bağımlılık var ilkin, sonra kendine dönüyor. Zaten bu düşünce, zaten bu düşünce şurada da döneme dönüşüyor sevgili arkadaşlar. ÖSYM de bize burayı soracak inşallah. Peki beş yaşına kadar, biraz önce de Havinkurs'ta konuştuk. beş yaşına kadar çocuklarda herhangi bir ahlaki bir şey olur mu? Çok küçük ya. Değil mi? Ahlaki bir emare, belki çok ufak tefek böyle eşyayı izinsiz almayalım, işte para vermeden bir şey almayalım gibi. Belki küçük küçük ama Piaget diyor ki beş yaşına kadar ahlak öncesi dönemde çocukta herhangi bir ahlaki emare yok sevgili arkadaşlar.
Ne zaman başlayacak? beş on yaş arası. Biz buna biraz önceki görüşle destek vereceğiz. Yani dışa bağlı mı? Dışa bağlı. Ne demek dışa bağlı sevgili arkadaşlarım? Çok ekmek çalan çok suçludur. Niye? Öyle duydu veya öyle yönlendirdiler. Yani niyete mi bakacak, sonuca mı? Dışa bağlı dönemde. Niyet, niyet oluşur mu? Oluşur. ÖSYM bu niyet mi, sonuç mu olgusunu sonra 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 yıllardır bıkmadı sevgili arkadaşlarım. on yaşına kadar niyete bakmıyoruz. Neye bakıyoruz? Sonuca bakıyoruz. on yaşından sonra neye bakacağız sevgili arkadaşlarım? Hafif de günah defterimiz açılınca, hafif de kafamız çalışmaya başlayınca he, o zaman niyete bakacağız. O zaman belki çok ekmek çalan çok suçlu demeyeceğiz. Ama on yaşına kadar, unutmayın sevgili arkadaşlarım, on yaşına kadar dışa bağlı dönemde, bunun diğer adlarını bilelim mi? Bilelim. ÖSYM bazen dışa bağlı der. Bazen de ne der? Ahlaki gerçekçilik der. Bazen dışa bağlı der. Bazen de ahlaki gerçekçilik der. Heteronom demedi ama heteronomu da bilelim. Bu dışa bağlı heteronom veya ahlaki gerçekçilik döneminde niyet yok. İçsel bir ahlak sistemi yok. Kendi otokontrol yok. Sevgili arkadaşlarım tamamen dıştan, dışın sonuçlarına, olayın sonuçlarından çok etkileniyor. Ve ÖSYM de sizden şunu bekleyecek. İki çocuk verecek. Birisi otuz ekmek çalmış, biri on ekmek çalmış atıyorum. Ama otuz ekmek çalanın belki de gerçekten ihtiyacı var ama on ekmek çalan esprisine çaldı. Çocuk buna bakar mı? Arkadaşlar çocuk buna bakar mı? Hayır. otuzun çok ihtiyacı var. Bence az suçlu demez. otuz ondan büyük mü? otuz ondan büyük mü? Büyük. Gerçek mi? Matematiksel olarak gerçek mi? Evet. O zaman çok ekmek çalan çok suçlu. Ve burada burada şu tarz sorular da sordu ÖSYM. Sevgili arkadaşlar bir iki tane gösteririm. Şu tarz sorular da sordu. Mesela mutfağa, mutfakta temizlik yapıyorlar veya doğum günü bilmem bir şeyler yapıyorlar. İki kardeş var. Birisi mutfağı çok kirletiyor ama annesinin sürpriz doğum günü pastası hazırlamak. Bakın niyeti sürpriz doğum günü pastası hazırlamak ama mutfağı çok kirletiyor. Diğeri pastayı aşırırken mutfağı kirletiyor ama az kirletiyor. Yaş kaç? Dışa bağlı dönem. Yani bu dönem. Nasıl tepki veririz bu dönemde? Hangisini daha suçlu buluruz? Birinin ya az kirleten daha az suçlu der miyiz? Demeyiz. Niyeti ne kadar güzel olursa olsun niyete bakmayız sevgili arkadaşlar. Dıştan çok etkileniyor. Sonuçlardan çok etkileniyor. Her zaman mutfağı çok kirleten çok suçlu. Öğretmen, sınıf başkanı seçse ilkokulda. İlkokula götüreyim sizi. Öğretmen bir sınıf başkanı seçse sizi. Bu dönemde birisi yaramazlık yapanları yaz dese, bu dönemde nasıl bir davranış gösterir o sınıf başkanı? Ne yapar? Nasıl yazar? Konuşanı yazar mı? Ya yan, karnı ağrıyor, yanındakinden ilaç istiyor. Bak karnı ağrıyor, yanındakinden ilaç istiyor. O da duymuyor bilmem ne. Lütfen çabuk bilmem ne ver diyor. Güya konuşuyorlar aralarında. Yine de yazar mı? Ya adam ne yapsın? Karnı ağrıyor. Belki yanındakinden yardım istiyor ama ona bakmıyor işte. Konuşuyorsa yazılmalı. Bak konuşuyorsa öteki tarafta sessiz kalan belki daha çok yaramazlık yapıyor bilmiyoruz ama niyete bakmadığı için konuşan yazılmalı. Konuşan yazılmalı. Ahlak dıştan denetim sevgili arkadaşlar. Kuralları sorgulamıyor. Bir şeyleri aynen kabul ediyor. Kuralları sorgulamıyor. Sonuca göre hareket ediyor. Demek ki otokontrol içsel bir şey.
Peki ya bu adam da konuştu ama bunu yazamam ya. Ya bunun bir sağlık sorunu var. O yüzden bunu yazmamam lazım. Ötekini yazarım ama öteki gerçekten yaramazlık yaptı. Bu ayrımı ne zaman yapacak? Bu ayrımı kaç yaşından sonra yapacak sevgili arkadaşlar? İşte bu ayrımı on yaşından sonra yapacak. Yani özerk dönemde yapacak. Özerk'in diğer adı otonom. Diğer otonomu duymuşsunuzdur belki kelime olarak. Ne demek otonom? Bağımsız. Burada soyut arkadaşlar burada Piaget'i şeyle de ilişkilendirelim mi? E, zihinsel gelişimle de ilişkilendirelim mi? Soyut işlemler dönemi de başlıyor mu? Soyut işlemler dönemi de başlıyor mu zeka olarak? Zihinsel olarak üst düzeye geliyor çocuk. İlkokulun bitme zamanları gibi düşünün. Ondan sonra on bir on iki gibi düşünün. He, demek ki sorgulama başlıyor. Demek ki niyete bakıyor. Çok ekmek, çok ekmek çalmış olabilir ama bana göre az suçlu ayrımını burada yapıyor. İçsel kontrol başlıyor. Niyete bakıyor sevgili arkadaşlar. Her konuşanı yazmaz. Her konuşanı yazmaz. Ama dışa bağlı ahlakta ne yapar? Her konuşanı yazar. Mantığı anladık mı sevgili arkadaşlar? Başkalarının görüşlerinden etkilenmeyip kendi ahlak sistemini özerk otonom dönemde kuruyormuş. Arada bir, bir iki tane bununla ilgili, şimdi vakit kaybetmeyelim de, arada bununla ilgili bir iki tane soru bulayım, olur mu? Bir bakalım nasıl soruyor Ö S Y M.